Önceki bölümde demoyu oynadık, Barcelona'daydık. Beğendiğiniz için şimdi sıra Brüksel'de. Oyuncu olmak isteyen ama eşkenar dörtgen olduğu için bedeniyle ilgili güvensizlikleri olan Nat, idolü olarak gördüğü ünlü ve eşkenar dörtgen Luca'nın peşinden gitmek için yollara düşüyor. İlk bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Luca yalnız olmayı tercih ediyor, kötü kokuları sevmiyor. Winnie, cam kenarını tercih ediyorum. Aracın gidiş yönüne doğru oturmak istiyorum. Klaus çocuk istemiyor, yüksek sesli müzik dinliyor. Burada dinlesin köşede. Evet, otobüs hazır. Sen şu meşhur oyuncu Luca mısın? Luca değilim ben. Adım Nat. İkisi de eşkenar dörtgen ya. Ben de Luca'yı arıyordum aslında. Aa, Val biliyormuş. Dünya ne kadar küçük ya. Adım Val bu arada, memnun oldum. Tamam, Nat'le birlikte gidin bakalım. Bu üçü birbiriyle konuşmak istiyor. Bunları üçünün birbiriyle konuşturabileceğim bir yer tabii ki var. Siz de sırt çantalarınızla burada oturun. Tamam, yaptım. Biriyle konuşmak istiyorum. Şimdi bunları ikili ikili kombinleyeceğiz. Cam kenarı al bakalım. Okumak istiyorum. Sırt çantamı yanımda istiyorum. Duş almayı unuttum. Yalnız olmayı tercih ediyorum. Bunu ay şuraya koyalım seni. Ah tamam, ayakta dursun, süper. Niye hepsini oturtmaya çalışıyorum ki? Salata mı alsam? Ne? Burası Belçika usulü kızartmasıyla ünlü. Ünlüler bile geliyor buraya. Gözün açık olsun. Geldiğimizden beri waffle ve patates kızartması dışında bir şey yemedik ki. Aa doğru. Brüksel patates kızartmasıyla ünlü. <laughs> Böyle devam edersem eve elips olarak döneceğim. <laughs> Kahve içmek istiyorum. Buyurun. Kahve içme... Aa, kahve içme yeri doldu. Buraya otursak olmuyor mu sana? Olmuyor. Yemeklerin yerini değiştirebiliyormuşuz. Tamam, o zaman daha basit. Aa, masaya da koyabiliyoruz. Tamam. Daha da basit. Burger yemek istiyorum. Al bakalım burger. Arya ile olmak istiyorum. Patates kızartması yemek istiyorum. Al bakalım. Afiyet olsun herkese. Şapırdatarak çiğniyorum. Giremezsin buraya. Olabildiğince sessizce ye, tamam mı? Kahve içmek istemiyorum. Bir şeyler yemek içmek istiyorum. Tamam. Kim mutsuz? Ortak patates kızartmasını mı yiyeceksiniz? Zo katlanamıyor. O zaman bu tarafa otur. Tamam. Yani yabancı biriyle ortak patates kızartması yeme konsepti biraz ilginç oldu. Angela. Kahve. Al bakalım, iç burada kahveni. Patates kızartması. Buyurun. Noah da yalnız olmak istiyormuş. Ama hiç yalnız ortam yok ki. Bir dakika. Bunları buraya transfer edelim. Tamamdır. Hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Net'in fikirleri değişti. Morali bozuldu galiba. Hiçbir şey istemiyor. Ha, yemeğini yedin, kahve içmek istiyorsun. Tamam. Lynn, yanımda çocuk olsun istemiyorum. Al otur burada. Sen de burada otur. Nat ve Val'ı oradan kaldırmamız lazım. Ah tamam, süper. Patates kızartması koyacağız. Sen de burada yemek ye. Ya bu şapırdatanı ters çevirelim. Hı, tamam, işte bu kadar. Tada, oldu bitti. Luca'dan hala haber yok. Sabırlı ol. Yakınlarda film çekiyorlar. Mutlaka gelir. Kusura bakma, biraz gerginim de. Hayatım boyunca nasıl uyum sağlayacağımı düşünüp durdum. Luca'yla tanıştığında mutlaka ilham alırsın. Ama ya sadece o özel biri ise de ben değilsem? Hey, Luca yapabiliyorsa sen de yaparsın. Daha başlamadan pes etme. Moral verdi eşkenar dörtgenimize. Telefonla bakan birinin arkasında oturmak istemiyorum. Laura, çok haklısın ya. Çok haklısın. Şimdi de telefonuma bakarım. Seni en arkaya oturtuyorum. Yaşıtım biri, al.
Yaşıtın ama pis biri. Patlamış mısır çalmak istiyorsun. Hay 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 hay. Ha, üçüncü sıra. Şimdi telefonuma bakarım. Odanın ortası. Al, tam ortaya oturtuyorum. E niye olmadı? En iyi yer değil diyorsun. Ha, yatay olarak orta. Uzay çatışması altı için aşırı heyecanlıyım. Richard çok havalı. Bilmiyor muydun? Richard ilk bölümde kayboluyor. Aa hadi ama dostum. Daha izlemedim ki. Aa, spoiler verdi. Aslında bu sefer köpeğini ana karakter yapmışlar. Ne güzel sürpriz değil mi? Öyle olurdu da her şeyin sürprizini kaçırmasan keşke. Niye sürekli seninle sinemaya geliyorum ki? <laughs> Herkes spoiler verenden nefret etti şu anda. Ya haklılar. Neyse, restoran işi de yattı zaten. Öyle söyleme. Yemek çok lezzetliydi. Doğru da burada ne arıyoruz ki? Luca bu filmde bile yok. Yeni arkadaşımla vakit geçirmek istemiş olamaz mıyım? Ya. Ünlü olunca beni unutma ha. Beleş patlamış mısır istiyorum. Val patlamış mısır çalmak istiyor. Nat ile olmak istiyor. Başka çalmak isteyen var mı? Son koltuklar. Patlamış mısır çalmak isteyen biri var mı? Ah var işte, biliyordum. Al bakalım. Oldu mu? Herkes çok mutsuz. Bir saniye. Kirli koltuğa oturmak istemiyorum. Yaşıtım biri. Senin yaşıtın sadece bir kişi var bu sinemada. Bir saniye o zaman. İşler değişti. Sil baştan. <laughs> Yaptık ya. Gerçekten zordu bu arada ama hallettik. Herkesi memnun ettik. Yine yine yeniden. Aa, Boğaz turuna mı çıkıyoruz? Manzaranın fotoğrafını çekmek istiyorum. Seni şöyle en öne alalım. Tur sırasında rahatlamak istiyorsun. Bunların sesi nereye kadar geliyor ki? Hmm. Burada rahatlayabilirsin. Aurora ile olmak istiyorum. Teknenin önünde başım dönüyor. Kötü kokuları sevmiyorum. Tada! Suyun içinde canavar var mıdır acaba? Olmaz mı? Köpek balığı, pirana, timsah. Pisagor bize merhamet etsin. Şaka yapıyorum canım. Nat. Kaynaklarıma göre Luca Londra'ya film çekmeye gitmiş. Öyleyse taksi çağırayım. Tren istasyonuna gitmem lazım. Barcelona'dan Brüksel'e geldik bu Luca'nın peşine. Şimdi de Londra'ya gitmiş. Şimdi Brüksel'den Londra'ya mı gideceğiz? Bu saatte trafikle uğraşacağına tekne turuyla git daha iyi. Bizi hemen istasyonun yakınına götür. Sağ ol Val. Çok yardımcı oldun. Manzaranın fotoğrafını çekmek istiyorum. Duş almayı unuttum. Ya siz niye duş almayı unuttunuz ya? Nasıl yapacağız? Şu an bir tık beynim durdu bu arada. <laughs> Partilemek istiyorum. E bu da arkasında başım dönüyor diyor. E siz önde partileyin o zaman madem. Bunda kafası şişti şimdi. Teknenin önünde başım dönüyor. Seni şöyle koysak. Buraya birini acaba koyabilir miyiz? Buraya koysak. Ah oldu. Yaptık valla. İnce yere geldik. Koş Nat. Koş. Bu kadar aceleyle ayrıldığım için özür dilerim. Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Her filmine bedava girebileyim bana yeter. <laughs> Ya bu Val neyin peşinde ya? Neyin peşindesin sen? Bir de beleş patlamış mısır. O konuda şaka yapmıyordum. Umarım bavulum için yeterince yer vardır. Işık. Aa, Türkçe isim. Bunun için ne koydun sen? Öküz gibi ağır. Ee, bu trenin su altından geçtiğini söylemiştin. Ben de dalgıç kıyafeti <laughs> aldım.
Şapşal. Suyun içinden geçmiyor ki. Yer altından geçiyor. Bu şey mi? Marmaray ve hayallerimiz ama gerçekteki Marmaray. Buna çok para harcamıştım ama. Hadi gel. Trenin arkasına koymana yardım edeyim. Parfüm sıkın, ben köşeye bir yere oturtayım ya. Aa, Berke de var. Aracın gidiş yönüne doğru oturmak istiyorum. Otur. Ha, eşyamı şuraya koy buraya koy değil de bize özel küçük bir puzzle. Bu eşyaları tabii döndüremiyoruz da. Oo maşallah. Tamam o zaman şu uyuyan güzeli buraya alıyoruz. Evet, arkadaş grubumuzu oturttuğumuza göre biriyle konuşmak istiyorsun. Evet, diğer dörtlü grubu da buraya oturtacağımız anlamına geliyor. Biri parfüm sıkmış. Kim o? Seni bu tarafa alıyoruz. Tada! İyi ki Brüksel'den Londra'ya tren var. Keşke daha büyük bir valiz getirseymişim. Bu kadar uzun süre evden uzakta olacağımı düşünmemiştim. Tüm çoraplarımı yıkamalıyım yoksa kimse yanıma oturmak istemeyecek. <laughs> Yoksa neti ilerleyen bölümlerde kokuşmuş mu göreceğiz şunlar gibi? Buna dokunabiliyor muyuz? Bir eşyayla etkileşime geç, başarım açıldı. Çok kalabalıksınız ve hepiniz çocuksunuz. Biriyle konuşmak istiyorum. Vasili olmak istiyorum. Yaşıtım biri olsun istiyorum. Misa yanımda olsun istemiyorum. Çok fazla parfüm sıktım. Duş almayı unuttum. Ağır kokuları sevmem. Uyumak istiyorum. Biriyle konuşmak istiyorum. Sebastian yanımda olsun istemiyorum. Bu ne ya? Bu anaokulu musunuz siz? Ne bu, okul gezisi mi? Tiplere bak. Kediler gibi. <laughs> Biriyle konuşmak isteyen ikilimiz zaten burada, ikiniz konuşun, tamam mı? Uyumak istiyorsun. Okuyanların yanına koyalım. Bir tane daha uyumak isteyen vardı diye hatırlıyorum. Burada sen de otur. Bu dört çok güzel oldu. Duş almayı unuttun. Aferin sana. Aferin. Aracın gidiş yönü yaşıtım biri. Duş almayı unutmayan, çok fazla parfüm sıkmayan, yüksek sesli müzik dinlemeyen herhangi biri var mı? Var mı ha? Tada! Aa, Brüksel'i tamamladık. Yeni şehir açıldı. Neresi açıldı? Londra muhtemelen. London. London'a gitmeden önce bir de özel bölümü yapalım. Ne güzel bir gün. Sivrisinekler vızıldıyor, lambalar yanıp sönüyor. <laughs> Lambaların yanıp sönmesi iyi bir şey değil gibi ama. Böyle günlerde bizim gibi şekillerin güneşlenmesi gerek. Bana uyar. Bu güneş kreminden bana da ver ama. Kömür olacağım yoksa. Ay çok güzel. Aa, bakayım başka nelerle etkileşime girebiliyorum. <laughs> Ördeği döndürdüm. Başarım açıldı bu arada. Anlaşıldı. Lambaları yakıp söndürebildiğimize göre sineklerle alakalı bir mevzu var. Böcekleri sevmiyorum, okumak istiyorum. Kolay güneş yanığı için nasıl bir çözüm? Ha, güneş kremi paylaşacaksın. Tada, işte bu kadar. Sineklerle <laughs> birlikte oturttuk. Uyumak istiyorum, oturmayı tercih ediyorum. Yüksek sesli müzik dinlerim, oturmayı tercih ediyorum. Aman tanrım, yüksek sesli müzik dinleyenlerin müziğinden faydalanıyorsunuz ha? Pekala. O zaman şu ikisini bir yer değiştireceğiz. <laughs> Dans edişi çok tatlı. Aa, burada da yüksek sesli müzik dinleyen varmış. Kötü kokuları sevmiyorum. Çok güzel.
Bu ikisini yer değiştireceğiz. Evet. Baloncukları sevmiyorum. Baloncuk derken ha. <laughs> Baloncuk üflerim. Kori. Baloncuk üflerim. Kolay güneş yanığı oluyorum. Siz ikiniz burada baloncuk üfleyin. Kıvırtın burada. Sen de oku burada kitap. Sen de burada otur. Baloncukları sevmiyorum. Tamamdır. Herkes böceklerden nefret ediyor. Beni ısıracaklar, beni ısıracaklar, beni ısıracaklar. Dans etmek istiyorum. Baloncuk da üflerim. Böceği de sevmem. <laughs> Baloncuklar yasaklanmalı. <laughs> Ya bu oyun çok komik. Baloncuklar yasaklanmalı ne ya? Böcekleri sevmiyorum. Böceği sevmeyen bu arada çok fazla kişi var. Ne yapacağız bilmiyorum. Tamam, şu güneş kremi çetesini buraya koydum. Üç tane boş koltuğumuz var ve ikisini yerleştireceğiz. Aa, baloncuk sevmeyenler ve dans etmek isteyenler. İşte burası süper. Ve sinekten rahatsız olmayanlar. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum. Böcekleri sevmiyorum. Baloncukları da sevmiyorum. Güneş kremi çetesini ayırmak zorundayım. Oo. Wow. Ya birileri bize Morse alfabesiyle mesaj göndermeye çalışıyorsa? Morse alfabesi mi? Saçmalama. Havada bulutların el salladığını söyleyen sendin.
Brüksel'de gezdik. Şimdi Luca'nın peşinden Londra'ya. Videoyu beğenirsen tren kalkar. Londra'da buluşmak için abone olmayı da unutma. Yolculukta insanın aklına garip sorular takılabiliyor. Annesi bir örümcek kraliçe, babası ise kadim bir varlık. Böyle bir çocuğun kaderi nasıl yazılır?
Hollow Knight Silksong'un başrolü Hornet'ın hikayesi bu videoda.